Krelyon kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Birkaç aksilik yaşadık. Kayıt alırken program mikrofonun sesini kaydetmemiş. Oyunun sesi var ama mikrofonun sesi yok. O yüzden benim de aklıma şöyle yeni bir fikir geldi. Bu videonun üstüne şimdi ben ek ses yapacağım. Yani hikayeleştirerek konuları gene anlatıyor olacağım. Ekran kaydım ve videodaki ses birbirine eşlenik değil. Yani ekran kaydı eski, mikrofon kaydı ise şimdiye ait olacak. O yüzden oraya takılmayın. Daha hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz bölümleri. O yüzden kaçırmamak için atlama yapmayın. Zaten hızlı bir şekilde ilerliyor olacak video. Şimdi hemen videoya geçelim. Evet, Scrope bize en son bir görev vermişti. İlerideki mağaradan yüzük al gel demişti. Yolda giderken bu kaplumbağaya benzeyen taş sırt canavarlarıyla karşılaşıyoruz. Bunlarla mücadele edeceğiz şimdi. Bayağı Squirtle'a benziyorlar. Biraz böyle zorlu da, yani dokuz level'lar aslında zor kesiliyor. Öyle kesmek de kolay değil. Level'ı bizden yüksek olduğu için biraz zor kesiyoruz bazılarını. Daha fazlası çıkıyor. Beni zorluyorlar biraz. Savaşıp duruyoruz. Bitmiyorlar hiçbir zaman. Bayağı da fazla vuruyorlar bu arada. Hani şimdiye kadar savaştığım en zorlu rakip diyebilirim. Ama ben buna bir çabuk hemen çözüm buldum. Yukarıya çıktım. Yukarıya tırmandım. Oraya doğru yaklaşamıyorlar. Derken savaş bitti ve sabah oldu. Sabaha kadar savaştık yani bildiğin. Şimdi mağaranın içine gireceğiz. Hogwarts'ın alt tarafı burası bu arada. Scrope bize bir tost gibi bir şey vermişti. Ekmek gibi. Onu önümüzdeki masaya koyduk ve görseldeki ahtapot o tostu yiyor. Daha sonra burada bir kapı açılacak. Evet, şimdi mağarada bir günlük bulduk. Richard Jackdaw adlı bir hayalet.
Could it be? A visitor?
Ee, şimdi bu hayaletle konuşacağız. Yüzüğü isteyeceğiz ama yüzüğü sattığını söyleyecek ne yazık ki. Onun haricinde bizim aradığımız kitaptaki eksik olan sayfalar vardı.
Thought a secret map I pilfered from Peeves would pique her interest.
O sayfaları soruyoruz nerede bulacağımızı.
She simply rolled her eyes.
Zamanında Peeves'tan çalmış tabii bu hayalet ve ölmüş bir tane mağarada çaldığı yerde.
What would I want with yellowed old pages torn from a book? I could only describe.
Bizi oraya götürmesini istiyoruz ve ayrılıyoruz.
I suppose if that's the only way for me to get those pages, I'll meet you at the
Ormanda daha sonra buluşacağız. Scrope'a geri döndük ve yüzüğünü satıldığını söylüyoruz.
Hello, Scrope. I met a ghost there, Richard Jackdaw, who's agreed to lead me to the pages I've been looking for.
Hayalet satmış yüzüğünü. Scrope biraz üzülüyor tabii ama hiç önemli değil yani bizim için.
Oh, what of the Black family wing?
Biz yolumuza devam ediyoruz. Daha sonrasında Profesör Hecat'ın dersine geldik şimdi.
I'm sorry.
Bu derste yeni bir şeyler öğreneceğiz. Yeni büyüler. Expelliarmus büyüsü. Bakalım Expelliarmus büyüsü ne işimize yarayacak? Evet, böyle attığımız zaman rakibe silahsızlandıran, hafif de geriye doğru sarsan bir büyü.
Expelliarmus! You seem to have the right end of the stick.
Şimdi geldik hayaletin yanına. Akşam ormanda buluştuk. Bizi mağaranın girişine kadar getirdi ve bizi orada
Aside from the Buttercup, any...
And you?
bıraktı. Daha sonrasında yola kendimiz tek başımıza devam ediyoruz.
Nothing to do now but keep going.
Burada gene bir kapı, kapıyı açıyoruz.
Intramuros.
Kapı açıldıktan sonra tam içine girelim derken hemen Ranrok'un savaşçı askerleri geliyor. Bizi takip etmişler anlaşılan. Neyse onlarla da savaşacağız şimdi. Z tuşuyla böyle etraftan bir şey alıp attığımız zaman kadim atışı deniyor buna. Ee, gerçekten hem kalkanı bozan hem de güçlü bir skill. Neyse içeri girdik. Burada şöyle üç tane oto atak atarak açtığımız bir kapı var. Daha sonrasında bir köprü oluşturmaya başlıyor buralar.
That must be where all this leads. I wonder if any of my spells will help me through this.
Örümcek ağlarıyla karşılaşıyoruz mağaranın içinde. Bunlara böyle ateş büyüsü yapmak lazım ki yanıp gitsin.
Incendio!
Biz de devam edelim. Doğal olarak örümcekler de sonradan karşımıza çıkıyor.
Incendio!
Açıkçası su kaplumbağalarından daha kolay bunları öldürmek.
Accio!
Daha sonrasında yan tarafta böyle kasaların bulunduğu bir oda var. İçeride biraz örümcek var. Ben biraz loot sevdalısı olup her şeyi bırakıp gitmek istemediğim için bunları öldürüyorum ve ödülümü de alıyorum tabii buradan.
Touch those.
Büyük sandığın içinden de bakalım ne çıktı. Düello eldiveni mesela. Legendary düello eldiveni. Kaçırır mıyım ben bunu? Hayır. Yolumuza devam ediyoruz. Ma- mağara bayağı büyük. Sağa sola fazla çeşitlenebiliyor. Böyle ufak şeyler eklemişler. Kendine çekiyorsun falan, böyle platformlar var.
Accio!
Hoş bir hava katmış tabii oyuna. Evet, tekrar bir kapı daha ve köprümüzü oluşturmaya devam ediyoruz. Görsel açıdan çok güzel olmuş diyebilirim ya. Oyunun bu sinematikleri aslında beni cezbetti bayağı bir. Neyse yolumuza devam ediyoruz burada. Gene örümceklerin olduğu bir kısım. Biraz korktum ve görünmez gideyim dedim burada.
I may as well help myself to this.
Ama baktım böyle olmayacak. Hızlıca yolumuza devam ediyoruz. Üç tane yol çıkıyor karşımıza. Sağ, sol, ileri. Sağ ve solda loot var. Ben bırakıp gidemem bunları. Öncelikle onları alıyorum.
Interested in this
Böyle ufak örümcek yavruları çıkıyor tabii. Onları da daha doğmadan patlatıyoruz.
Incendio!
Her tarafı geze geze ilerlediğim için oyundan da zevk alıyorum aslında. Sonra gene örümcekler çıkıyor karşımıza.
Accio!
Bunlarla da savaşıyoruz. Bu arada yeni bir combat taktiği buldum kendime.
Levioso! Expelliarmus!
Yani burada aklıma geldi. Kalabalık rakiplere karşı kontrol büyülerinin hepsini teker teker atıyorum. Yani bir tanesine mesela Expelliarmus atıyorum. Diğerine havaya kaldırıyorum. Diğerini bana doğru çekiyorum.
Accio!
O sırada dördüncüyle fight diyorum gibi bir durum var.
Expelliarmus!
Evet, şimdi örümceklerin büyükleri geldi. Boss olanlar. Kadim büyümü kullandım burada. Kadim büyüler çok güçlü. Tek atıyor direkt hiç acımadan. Bayağı güzel olmuş bu arada. Güzel kadim büyüleri yapmışlar. Örümceği küçültüp ayak ayağına basman falan güzel düşünülmüş. Ve köprümüz oluştu sonunda.
Evet, şimdi Jackdaw'ın çaldığı sayfaları arıyoruz.
Must be getting closer to Jackdaw's remains and those pages.
Fig'e verdiğimiz eksik olan sayfalar vardı ya, işte onlar bunlar. Bunları geri götürmemiz gerekiyor Profesör Fig'e.
Here it is. The map that brought your doom, Jackdaw. Hmm.
Bu sefer de karşımıza Jackdaw'ı öldüren muhafızlar çıktı.
Levioso. Incendio.
Onlarla savaşıyoruz. Bazen kadim büyüleri kullanıyorum böyle sıkıldığım zaman. Ama genelde büyük boss olanlara, yani daha güçlü olanlara kullanıyorum.
But that's unnerving.
Evet, gene bu parlama, glow dediğimiz şey karşımıza çıktı.
Seen this before.
Bizi bir yerlere yönlendirecek anlaşılan.
Gringotts and the restricted section.
Bir kapı çıktı önümüze. Kapıya tersten girince bir şey olmuyormuş. Düz girdim o yüzden. Oda su dolmaya başlıyor. Ama bizim etrafımızda da bir kalkan var.
How am I being protected?
Suyu geçirmeyen bir kalkan.
What magic is this?
Kim yapıyor bilmiyoruz. Biz yapmıyoruz o büyüyü. Birisi bizi koruyor olabilir. Mesela burada şimdi karşılaşacağımız kişi muhtemelen.
Can it be?
Percival Rackham.
You finally found our map chamber?
Hatırlarsanız e, çok geçmiş yıllarda yaşayan bir profesör.
I recognize you from the Pensieves.
Kadim büyülerin izlerini görebiliyor bizim gibi.
You're Professor Rackham.
I am indeed.
Aynı anda bizim gibi beş, okula beşinci sınıfta başlayan birisi.
I must confess that I am surprised to see some relationship with all forms of magic.
Harita odasını buldum diyor.
Place the book on the pedestal.
Profesör Fig'e getirdiğimiz kitabı istiyor bizden.
I don't have the book with me, sir.
Ama onu yanımıza getirmemiştik.
Our conversation until you return with the book.
Profesör Fig'de duruyordu hala. Ee, daha sonra gidip tekrar geleceğiz buraya o kitabı alıp. Burada yeteneklerimiz açıldı oyunda. Bazı yeteneklere veriyorum burada. Yetenekler güçleniyor. Güçlendirmeye başlıyoruz. Mesela Swift var. İleri atılma hızlı bir şekilde böyle hayalet gibi öne atılıyorsun. Bunlardan açtım. Ve devam ediyoruz. Hogwarts'a çıktık.
I'm back at Hogwarts.
Hogwarts'ın alt katındayız.
I wonder when Professor Fig...
Birinci seviye kilitleri açamıyoruz hala. Bu çok canımı sıkmaya başladı. Oyunda bayağı ilerledik ama Alohomora'yı henüz öğrenemedik.
Revelio.
Derken okulun üst tarafına çıkıyoruz ve sonunda süpürge dersimizi almaya başlıyoruz. Burada süpürge eğitimi alacağız şimdi. Uçmayı öğreneceğiz. Uçmak bayağı keyifli geldi bana. W A S D yani kullanımı çok güzel yapmışlar. Eğlenceli geliyor. Böyle ufak bir halkaların içinden geçme dersimiz var.
Ah! Ah! I think I'm getting the hang of this.
Daha sonrasında biraz daha açılıyoruz okulun dışlarına doğru suyun üstünde. Süpürgemizle devam ediyoruz.
Whoa! Our aquatic resident likes to make an appearance once in a while.
Ve bir kraken karşılıyor bizi. Ufak bir görünüp çıkıyor. Evet, şimdi çocuk, bir tane çocuk bizi yanına çağırdı. Diyor ki etra- etrafı gezelim mi biraz kaçak bir şekilde diyor. Hocadan habersiz. Olur diyorum ben de, gezelim.
Let's hope the headmaster isn't having tea by the window today.
Okulun içinde böyle geziş yapıyor, gezi yapıyoruz. Umarım profesör diyor camdan görmez bizi diyor.
Ha ha!
Ayrıca bize ekstra bir şey daha öğretiyor.
Now that's more like it.
Sol tuşa basılı tutunca daha da hızlı ilerliyoruz. Öyle bir şey öğrendik.
Dismount here. I have you too big.
Tabii öğretmen bizi yakaladı. Haberi olmuş, görmüş sanırım bizi.
Oh, hello, Professor. We were trying to get a bit of extra practice in.
Kıvırmaya çalışıyoruz. Yanımızdaki eleman kıvırıyor.
Careful, that was some rather good flying.
Ona biraz kızıyor ama bize pek bir şey demiyor. Daha sonrasında Sebastian'ın yanına gidiyoruz. Sebastian gel diyor, sana bir şey göstereceğim. Bir tane böyle kapı gibi bir şey açıyor.
Movement.
Gizli dolap gibi ve buraya iniyoruz.
The incantation is Confringo.
Burada bize bir büyü öğreteceğini söylüyor.
Very well.
Confringo'yu. Confringo'yu öğreniyoruz. Ee, bu da gene saldırı, saldırı odaklı bir büyü.
Both have their uses.
Incendio'nun daha böyle ileri doğru fırlayan versiyonu diyebilirim buna.
Confringo. Nice work.
Alevli bir şekilde patlatıyor böyle.
How's it feel?
Çok hoşuma gitti bu büyü.
Well done.
Derken Ominis'le karşılaşıyoruz.
Hello, Sebastian.
Ominis e, kör ve bu odayı Sebastian'la beraber bulan kişi, kimseye anlatma diyor ama Sebastian bize söylediği için Ominis de bizi yakalamış oluyor.
You there. I can hear you. Oh, how did you get in there? That room's called the Under...
İşte Ominis'e, Ominis'e yalan söylüyoruz.
Dumbledore on that room.
Sebastian söylemedi bize burayı diye ama anlıyor.
Not going to say anything about your Undercroft.
Gene de anlıyor.
But Sebastian is a good friend.
Sebastian'e kızacağını söylüyor. Ominis'e biraz kin güdüyorum burada.
What are you playing at? Confringo! Sir Weasley.
Derken yol üzeri Profesör Weasley bizi çağırıyor ve bir oda açıldı karşımızda.
I see you wasted no time.
Profesör Weasley de geldi.
I'd only planned to suggest to you how to find it.
Burasının adı ihtiyaç odasıymış. Bir sürü eşya var. Burada bize bir büyü öğretiyor. Yok etme büyüsü. Yolumuzu bu şekilde açabiliyoruz. Ve Deek'le karşılaştık.
Yikes! Careful!
Oh, there you are.
İhtiyaç odası diyor, her zaman neye ihtiyacın varsa onu verir sana diyor.
Equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map.
Hayal et diyor. Sadece hayal et, o senin olsun.
Imagine the room precisely as you need it.
O da gerisini halledecektir diyor.
The room will do the rest.
Ve biz de hayal ediyoruz. Ve yıkım başlıyor. Oda gerçekten de yıkılmaya başlıyor. Burada yeni bir oda haline aldı burası. İhtiyacımız olan şey buymuş demek ki. Kendimize ait bir oda, güzel bir oda. Odaya birkaç böyle istasyon yerleştirdim. İksir istasyonu, saksı masası falan.
Well done. You can use these whenever.
Dekorasyon yerleştiriyoruz. Biraz güzelleştirme.
Feel
Daha sonrasında odanın ambiyansını değiştirmek istiyorum. Daha gotik bir havaya bürünüyor bu şekilde. Gördüğünüz gibi biraz daha bence havalı oldu. Karanlık bir ortam. Tam çalışılacak yer yani. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Böyle değişik bir tarz denemiş olduk. Aslında benim de hoşuma gitmedi değil. Böyle bir şey de yapabiliriz ilerleyen süreçte. Eğer severseniz tabii bunu yorumlarda belirtin lütfen. Hani bu tarz da güzel oldu, böyle daha hızlı ve sonradan ses eklemeli bir şey yaparsan daha güzel olur derseniz yorumlarda belirtin. Bu şekilde de ilerleyebiliriz kalan bölümlerde. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala da abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.